Evet, Tayyar abim gelmiş, hoş gelmiş. Yanında biraz sohbet ettik. Benim için de değerli bir abi. Double'a düşersen çekerim dedim, double'a düştü. Umarım bugün zarar yoktur abi. Megajack'ten kurtarana kadar neler çektim adamı ya.
<laughs>
Gerçi ben size söyleyeyim, büyük bir ihtimalle bugün Megajack çekimi de yapacağız onunla.
Evet.
Ayrılmaz çünkü.
Megajack tabii. Ama şimdi değil. Sonra.
Sonra şu majörü alalım önce de.
Neyse çabuk geldi.
Hani, evet, çabuk geldi. Çabuk aldık bunu. Yenge de dayanamadı, ayrılamadı. Senden yanına geldi. Şans getirsin diye, hadi bakalım. Hayır abi, şansın bol olsun abi.
Teşekkür ederim.
İyi, double erken aldık. Bugün güzel gidiyoruz. Hadi bakalım.